Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte vektör çizim yapacağız. Nasıl yapacağız işte onu şimdi size göstereceğim. İlk önce işte böyle bir benim gibi çirkinseniz bir fotoğrafınızı alıyorsunuz ve şu aşağıdan bak görüyorsunuz, yeni katman oluştur. Bastığımızda yeni bir katman oluşturuyor. Şimdi neymiş bu? Yeni kalem, aynen kalem aracı basıyoruz ve suratımızı almaya başlıyoruz. Yani ben de bu işte çok profesyonel değilim. Ben de ilk defa yapacağım ama öğrendim yani. Çok bir zorluğu yok. İşte böyle, yani daha küçük yaparsanız daha detaylı olur. Hani daha iyi, siz işte nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Şimdi şu çeneden geçirelim. Biraz zahmet isteyen bir şey bu arkadaşlar. Şimdi geri alalım şunu. CTRL Z. Tamam. Kötü oldu çünkü. Bu arada geri alma CTRL Z. Yani bilmeyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz varsa öğrenmiş olsunlar. Evet. Evet, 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 evet. Çok güzel. Yani güzel oldu. Şimdi yapacağımız şey yolu doldur diyoruz. Renk. Rengimiz burada. Ben size rengin şeylerini vereyim. Bakın gördüğünüz gibi 249, 199, 179. Yani bunlarla böyle siz istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Ben bunu beğeniyorum. Bunu yapacağım. Şimdi bundan sonraki aşama yine yeni bir katman oluşturuyoruz. Ve bu sefer de saçlarımızı alacağız. Evet. Şunu bir biraz daha yaklaştıralım. 50'ye 70 yap. Heh, tamamdır. Şimdi saçlarımıza başlayalım. Çok çirkin ya. Arkadaki gerçekler arkadaşlarım eski sınıftan, geçen seneden arkadaşlarım var. Yani siz bunu daha detaylı yapabilirsiniz. Ben şu an yani biraz sadece göstermek için yapıyorum. Biraz çabuk yapmaya çalışıyorum video olduğu için. Evet, şimdi ineceğiz aşağıya.
Şimdi böyle yaptık. Yine yolu doldur diyoruz. Rengimizi girelim. Şimdi şu seçimi seç. Renk nasılmış? Dur, olmadı şimdi. CTRL Z Z. Buradan geriye nasıl alıyoruz? Pardon. Burada videoyu durduruyorum. Ben düzelteceğim. Geri geleceğim şimdi. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şu kenarlardan işimize devam edeceğiz. Şu kenarlardan aynen. Evet. Kenardan, evet, güzel. Dediğim gibi siz daha detaylı, daha güzel yapabilirsiniz. Sadece ben işin mantığını anlatmak için bu videoda çekiyorum. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ters tıkladık. Yolu doldur diyoruz. Renk seçelim. Renk, ben bu rengi seçeceğim. Yani normalde daha sarı bir saçlarım var. Yani güzel oldu diyebiliriz. Siz daha detaylı dediğim gibi yapabilirsiniz. Ters tıklıyoruz. Yolu sil diyoruz. Bunda da yapmamıştık onu. Şunu geri al. Yeter. Şimdi arkadaşlar şunu silgiyle silebiliyor muyuz? Ben bunu nasıl yok edeceğim şimdi? Ayda. Şimdi ikinci şeye geçiyoruz. Şunları yok edelim. İlk önce. Çok çirkin yani, görüyorsunuz. Şimdi yeni bir katman daha oluşturalım arkadaşlar. Yeni katmanda bir dakika. Yeni katmanda şimdi gözlerimizi pardon, kaşlarımızı alacağız. Yine aynı şekilde mantık aynı. Bir farklılık yok. Benim kötü bir kaşlarım var. Sizin daha güzelse öyle yapabilirsiniz. Pek güzel olmayacak ama.
Biraz düz bir kaşlarım yok galiba, aynen. Yani şimdi buradan bunu anladım. Ya da ben bunu iptal edeyim. Daha güzel kaş yapayım yani. Kendi kaşım bayağı bir çirkin. Evet, şimdiki daha güzel oldu. Ne yapıyoruz? Ters ters tıkla. Yolu doldur diyoruz. Renkten aynı saç rengiyle aynı istiyorum. Evet, yolu da sil dedik mi? Tamamdır. Şimdi diğer kaşı da yapalım. Ona da benzetmeye çalışalım yani birazcık. Siz buna daha çok dikkat edersiniz. Yolu sil. Aa, yanlış yaptık, pardon. Çok özür dilerim. Ben de ilk defa yaptığım için biraz acemi hareketler olabiliyor. Evet. Evet, evet. Biraz sallama oldu. Ama yapacak bir şey yok. Yolu doldur. Renk aynı renk. Tamam. Yolu sil diyoruz. Şimdi son haline bakalım. Evet, görüyorsunuz yavaş yavaş vektör çizimimiz ortaya çıkıyor. Hatta şöyle biraz daha uzattım mı? Evet, fark ettiyseniz yavaş yavaş bir şeyler çıkıyor yani ortaya. Bu katmandan sonra yeni bir katman açmaya gerek yok arkadaşlar. Şuradan şunları yok edelim. Tamam. Bundan sonraki hamlemiz ne olacak? Gözlerimiz olacak tabii ki. Bunun için biraz daha yakınlaştıralım. Evet. Çok çirkinim biliyorum. Şu gözleri de alalım. Yakınlaştırırsanız daha dikkatli, hani daha güzel yapabilirsiniz. Tamamdır. Seçim yap. Pardon, yanlış yaptık. Yolu doldur. Bu sefer beyaz yapalım. Beyaz var mı? Ya beyaz yap. Tamam. Aynısını bu göze de uyguluyoruz.
Olmadı. Çok iyi. Geri al. Bu göz pek yapamadık sanki. Heh, tamam. Bu biraz bayağı bir kötü oldu. Bunu silelim en iyisi. Çabucak bir tane daha yapalım. Evet. Evet. Tamam. Bu biraz daha iyi oldu ondan. Aynı şekilde yolu doldur dediğimizde beyaz yaptık. Yolu sil diyoruz. Tamam. Şimdi bu katmanı kaldırıyoruz. Bunu da kaldırıyoruz. Yeni bir katman açıyoruz arkadaşlar. Bununla da şu göz bebeklerimizi yapıyoruz. Yani şuralarını yapıyoruz. Aynen öyle. Şimdi aynı şekilde yolu doldur diyoruz. Renk diyoruz. Sizde böyle gelmeyebilir renkler. Siyah nerede ya? Of. Bunlar nereden çıktı Allah aşkı için ya. Siyah varmış. Siyah olsun. Tamam. Aynısını bu göze de, pardon, şu yolu sil. Tamamdır. Aynısını bu göze de uyguluyoruz. Aynı uygulamalar bunda da yaptık. Tamam dedik. Yolu sil. Ve son hale bakalım. Yani pek güzel olmadı. Ama yani dediğim gibi siz daha iyi yapabilirsiniz. Şimdi o katmanı biz şurada bir durdurayım ben bir işlem deneyeceğim. Onu yapabilirsem size de dönebileceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Denedim ama yapamadım açıkçası. Şimdi pardon, ağzını unuttum ben.
Ağzımı unuttum. Bakıyorum. Kulaklar falan. Kulağı ben yapmayacağım. Siz onu isterseniz yanlış yaptık. Şuradan geri al. Yanlış yaptık. Şöyle gözleri ayarla. Tamam. Yine yeni bir katman oluşturun. Daha sağlıklı olur. Şunu aşağı indirin biraz. Heh. Tamam. Şimdi dudaklara başlıyoruz. Evet, yani fena değil. Yol doldur diyoruz. Bir renk seçelim bunun içinden. Renkte bir tane renk işte bu olsun. Bu arada özür diliyorum, telefona bir mesaj geldi. Şimdi tüm katmanları birleştirelim. Yani pek güzel olmasa da ortaya böyle bir görüntü çıktı. Yani önemli olan mantığını anlatmaktı size. Anladıysanız ne güzel, anlamadıysanız bana mesaj atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İstediğiniz bir seri bölüm varsa lütfen haber verin. Bu aralar videolar düştü. Bunun için özür dileriz, sınavlardı falan. Yarın Alperen'le bir araya gelip birkaç GTA videosu çekmek istiyoruz. Yani depolamak istiyoruz. FIFA falan yapacağız. Onu öyle planlarımız var. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.